Dirence gitmiş, bak çizdiğimiz yere gitmiş bu. Dirence gitmiş ama yükselişi var. Daha var yani. Yani dirence gitmiş sadece. Dikkatli ol. Önceden alanlarda sıkıntı yok. Yeni alanlar dikkat etsin. Aşağıda destekleri var düzeltme yapabileceği. Ama yükselişi var. Hala zorlayabileceği seviyeleri var TRCAS hissesinin. TRCAS Petrol'ün bir bakalım. Dolar bazında da bir bakalım. Evet, dolar bazında da arkadaşlar söylediğimiz yerlere gitmiş bakın. Biz buna söylemişiz yani. Gideceği yeri çizmişiz hatta. Ne demişiz ki biz buna, bir saniye. Arkadaşlar bu hedefe gitse bile endeks yükselişini yapar. Biz buna ne zaman baktık? Çok oldu herhalde. En son çalışmaya bakalım. Evet, 20 liraya gidecek demişiz arkadaşlar. Ne zaman? Ağustos'ta demişiz. Çok olmuş. 20 lirası varmış bunun. O zaman. Şimdi gitmiş işte. Yani bu hissenin buraya gidecekmiş. Gitmiş. Endeks yükselişini yapıyor. Biraz daha yapacak gibi arkadaşlar. Zorlayacak yukarılar ama dikkatli olun. Ucuz bir hisse değil yani. Düzeltmesini de şurada yapmış. Desteğini almış. Yükselişini yapıyor. Ben şöyle söyleyeyim. Hani önceden alanlar varsa ucuz. Onlarda sıkıntı yok. Hani düzeltmeler zarar vermez belki ama yeni alıcılar arkadaşlar şöyle sağlam güzel düzeltme yaparsa o şekilde tercih etmelerinde fayda var. Çünkü hisse biraz primlenmiş. Dirençleri de çok yakın. Her zaman düzeltme yaptırabilirler buna ama %30'a yakın yükselişi hala görünüyor. Belki endeksi olur. Biraz da fazla yapar. Ama %30, %35, belki %40 yine yapar gözüküyor. Aşağıda destekleri de %40'tan başlıyor. Bilginiz olsun. %40 sadece desteği arkadaşlar. En kötü seviyesi değil. En kötü seviyesini soruyorsanız arkadaşlar %70'e kadar var yani. Yukarıda işi bittikten sonra getirirler muhtemelen de. %70, %80 bile daha sonrasında kaybettirebilir. Öyle bir ihtimali var. İhtimal tabii, şu anda yükselişi devam ediyor. Arkadaşlar gitmek istediği yerler 30 lira. 20-30 bandına girmiş bu. Yani şuradaki bunu alalım. Bunu alalım. Şöyle yapıştıralım. Diyor ki arkadaşlar 20 lirayı destek yapmış. 30 lira gitmek istediği yerleri var. Ama hisse ucuz değil yani, primli, bilginiz olsun. Düşebileceği yerler destekleri 15 liralardan başlıyor, bilginiz olsun. Yani sağlam düzeltme yaparsa şurada yaptıkları gibi daha önceden yapmış. Tekrar buralarda yapma ihtimali var. O yüzden yeni alacak olanlar varsa böyle düzeltmelerinde tercih ederlerse iyi olur arkadaşlar. 20'si destek, 15'e kadar kayabilir gözüküyor. Tabi 15 en kötü yeri değil bu hissenin. 10 liraya kadar bence önlem almak lazım. Bir dakika, kaç dedik? %60, %70 gözüküyordu.
%60 olsa 10 lira tabii, bakın şurası %55. 10 lira teminatı bu hissenin arkadaşlar. Şu anda söz konusu değil. Şu anda yükselişi devam ediyor. Endeks de iyi. Sonrasında belki düşebilir. Şimdiden önlem almanızda fayda var. Hissenin yükselişi varmış zaten. Devam ediyor. Ama endeksten dolayı Ağustos'tan bu yana endeks iyi yükseldi. Onun farkını yapıyor şu anda. Bilginiz olsun. Endeks farkını yapıyor. Evet. Direnç de yükseliyor yani hisse. Dirençlerinde yükseliyor. Endeksten dolayı direnç yükseliyor. O da mecburen yükseliyor. Stop loss'la bekleseniz güzel olur. Endeksten korunursunuz diyebiliriz de. Peki. Kötü konuşmadık. İyi konuştuk. Sadece yeni alıcılar için pahalı olabilir. Düzeltmeler de güzel düzeltmeler yaparsa oralarda tercih etmekte fayda var diyebilirim. Yoksa yükselişi devam ediyor hissenin. 30 liralar gözüküyor zaten. Şimdi